Merhaba değerli Oğlak Burçlu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. İyi ki geldiniz. Umarım hepiniz iyisiniz ve sağlığınız yerindedir ve mutlusunuzdur tabii ki. Bu arada kusura bakmayın, sesim ara sıra biraz gidebilir, biraz rahatsızım çünkü. Anakartımızı şimdi Katrin Wellstein destesinden çekeceğiz. Ardından da derinlik kartını Cheryl Richardson kartından çekeceğiz. Bunlar orakel kartları. Haydi bakalım başlayalım şimdi. Ve bunu da önce bir kendimize doğru iyice çekelim ki kartımızı çektikten sonra görebilelim. Şimdi kartlarımızı karmaya başlayalım. Aklınızı ve kalbinizi lütfen ferah tutun diyecektim ve hemen bir tane kartımız düşüverdi. <laughs> Ardından diğerleri de uçacaktı ama bir tane kart çekecektik. Evet. Bakalım. Wow. Kraft. Güç kartımızı çektik. Kuvvet. Büyük arkanlardan. Hemen buraya koyalım kartımızı ve yorumlamaya başlayalım. Kartımıza göre de belki bu aralar bayağı bir sizi zorlayan durumlarla karşılaşabilirsiniz ama her ne ile karşılaşırsanız bakın o kadar güçlüsünüz ki yani bir aslan bile yanınıza gelse onu yumuşatmayı biliyorsunuz ya da stratejik bir şekilde işlerinizi götürmeyi biliyorsunuz. Çünkü o kadar tecrübe sahibi olmuşsunuz ki ve karizmanızla beraber her duruma göre neyi yapacağınızı çok iyi biliyorsunuz. Ve bu gücünüzü kullandığınızda zaten hiçbir engel önünüzde duramaz. Hem aklınızla hem karizmanızla öyle bir yolunuzu gideceksiniz ki zorluklar ile karşılaştığınızda bile bu durumlarda bunları iyi bir şekilde çözmeyi bileceksiniz. Kartımız bunu gösteriyor. Ve bu kartımız aynı zamanda neyi göstermiş oluyor? Yani sadece zor durumlarla karşılaştığınızda değil, belki sizi korkutan durumlarla da karşılaştığınızda gayet sakin olacaksınız, sakin duracaksınız. Çünkü stratejik davranış neyi gerektiriyor? Sakinliği gerektiriyor. Sakin ve mantıklı hareket etmeyi. Bunu da yapabileceksiniz. Bu güç sizin elinizde. Siz güçlüsünüz ve yolunuzu, yani yolunuzda da her ne ile karşılaşırsanız siz bunu, durumların hepsini çözmeyi iyi bileceksiniz. Disiplinli bir şekilde kendi duygularınızın karşısında da durabileceksiniz ve denge, yani kendi kendinizi dengelemeyi de iyi becerebildiğinizi de gösteriyor aynı zamanda. Çünkü kim gücünü kuvvetini kullanabilir? Kendisini dengelemeyi bilen insanlar sadece.
O yüzden gayet pozitif bir kart çekmiş olduk arkadaşlarım. Lütfen kendinize inanın. Her ne karşınıza çıkarsa çıksın. Kesinlikle pes etmeyin. Gücünüze, kuvvetinize güvenin ve sakin kalmaya çalışın. Çünkü her şey sizin kendi içinizde, sizin kendi kalbinizde. Ve tabii ki dengenizi korumak için, yani her insanla tabii ki de uğraşmak ya da ilgilenmek kolay değildir. Çünkü gün içerisinde farklı farklı insanlarla, ister iş hayatınızda olsun, ister evinizde olsun, her türlü farklı kişilerle de tabii karşılaşabiliyoruz. Bizi bazen farklı konularla zorlayabiliyorlar, yani zor duruma getirebiliyorlar. Ama siz kendinizi dengelemeyi, yani size neyin iyi geldiğini bildiğinizde ve kendinizi ara sıra güzelce rahatlattığınızda o zaman hiçbir şeyi o kadar çok ciddiye de almazsınız. Yani zorluklarla karşılaştığınızda bunları aynı bir oyun gibi çözersiniz. Kendi gücünüze, kuvvetinize lütfen inanın, aklınıza güvenin. Sizde her şey var ve hiç kimse sizin sakinliğinizi lütfen bozamasın. Sinirlerinizi de kimseye bozdurtmayın. Her şey gayet güzel gözüküyor. Güç sizden yana ve bunu başaracaksınız. Ve böyle yaptığınızda da zaten tüm hedeflerinize ulaşacaksınız. Siz zaten çok disiplinlisiniz ve bu yüzden başaramayacağınız şeyler yok. Kendinize lütfen inanın, gücünüze. Ve şimdi bir tane derinlik kartı çekelim güzel arkadaşlarım. Bakalım hangi kart kendisini bize gösterecek. Şimdi karmaya başlıyorum güzel arkadaşlarım ve sizler de lütfen aklınızı ve kalbinizi daima güzellikleriyle doldurun. Bakalım hangi kart kendisini bize gösterecek. Ama eğer ki ağırlık üzerinizde hissediyorsanız sadece nefesinize odaklanın diyecektim. Bir tane kartımız uçuverdi. Bunu ara sıra gene de kendiniz için yapabilirsiniz nefesinize odaklanmayı. Ve kartımızı şimdi size. Bakın güzel Oğlak Burçlu arkadaşlarım, hangi kartı çektik? Needs. Yani ihtiyaçlardan bahsediyor. Ve bakalım tekst olarak ne yazıyor burada? Do you need more time to yourself, a break from thinking too much, a kind encounter with a friend? Your needs matter and it's time to honor them. Yani ne demek istiyor?
Belki işte kendinize zaman ayırmanın vakti gelmiştir. Ve bu vesile ile ister arkadaşınızla buluşun, kendinizi rahatlatın. Yani her ne size iyi geliyorsa bunu yapmanızı size öneriyor, tavsiye ediyor. İhtiyaçlarınızı lütfen dinleyin. Kendinize iyi bir şeyler yapın kendiniz için. Dinlendirin kendinizi. Sadece sırf çalışmaya odaklanmayın. Tabii ki çalışmak çok güzel, çok değerli bir şeydir. Ama ara sıra lütfen iç sesinizi de dinleyin. Kendinizi ve sağlığınızı hiçbir şekilde lütfen ihmal etmeyin güzel arkadaşlarım. Çünkü bakın, yani siz kendinize zaman ayırmazsanız o zaman gerçekten insan maalesef hastalıklarla da karşılaşabiliyor. Çok fazla bir şeyleri içinize atmayın, dert de etmeyin. Ama işinizi sevseniz bile ara sıra kendinize güzel bir mola da verin. Bu küçük bir kaçamak olabilir, bir yerlere gidebilirsiniz sevdiğiniz insanlarla ya da ailenizle işte. Neyi yapmak istiyorsanız iyice düşünün. Bazen belki yalnız başınıza güzel bir içecek kendinize hazırlayıp bir kitap da okumak size iyi gelebilir. Her ne sizin ruhunuzu, bedeninizi dinlendiriyorsa, size iyi geliyorsa bunu en iyi siz biliyorsunuz. Bunu yapın. Çünkü yoksa genel anlamda yani hayatınızda böyle aslanlar çıkarsa, siz de dengenizi sağlayamazsanız o zaman aslanı bu şekilde sakinleştiremezsiniz. Ve çünkü siz de böyle ateşli belki konuşursunuz o zaman karşınızdaki insanlarla ve güzel bir iletişim biçimi ortaya çıkmaz o zaman. Ama siz dengenizi koruduğunuzda her işinizde rast gider ve hiçbir şey yolunuzda engel diye duramaz. Ve genelde yani sağlığınıza dikkat edin lütfen, kendinize dikkat edin ki hedeflerinize doğru güçlü adımlarınızla devam gidin. Bu vesile ile yani umarım videonuz hoşunuza gitmiştir ve bir dahaki sefer yine görüşmek dileğiyle hepinize bol sevgi yolluyorum. Güzel Oğlak Burçlu arkadaşlarım, kendinize lütfen çok iyi bakın ve iyi davranın. Her bir gününüz güzel geçsin.